Merhaba sevgili güzel gönül dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Firuze Yorumcu. Sizlere keyifli, huzurlu, bereketli bir hafta sonu diliyorum. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Çok şükür oldu dediğiniz hacetleriniz ve niyetleriniz tez vakitte yerine gelsin diyorum. Sevgili güzel gönül dostlarım, sizlerin bana gönderdiği güzel enerjilere niyet ederek ben kahvemi içtim ve de sizlerin merak ettiği tüm sorulara yönelik fincanımı kapattım. Kolektifin en yüksek hayrına olsun. Bireysel değildir dinlediğiniz fallar. Kolektife hitap ettiğim için kendinize uyan bir kelimeyi alın. Size uymayan bir kelimeyi de olsa lütfen evrene gönderin. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun diyorum. Telveler ve en önemlisi duru görü enerjime neler yansıyorsa sizlere olumlu ve olumsuz aktaracağım. Bakalım bugünün enerjisi neler fısıldayacak. Evet sevgili güzel arkadaşlar. Şöyle bir göstermek istiyorum. Yakınlarınızdan bir kişi olduğunu görüyorum. Bu kişide bir L harfi, bir de burada Ş ve I harfi yansımış. Bir tavırdan tavıra giren üç ayrı hanenin etkisinde olduğunu gördüğüm bir enerji. O kadar haksızlıklar yaşatılmış ki ama bu yakın zaman içerisinde yaşadığın sana çok ağır gelmiş. Ama bu dönem lütfen dikkat et. Bu yakınlarınız, yakın arkadaş çevren, aile çevren, akraba çevren olabilir. Ve bir iftira ya da bir laf, yalan yanlış bir söz kulağınıza gelebilir. Yani senin adına kötü laflar konuşabilir. Çünkü sıkıntı ve şu an hanenin içerisinde bir de tedirginlik yansımış olduğunu da görüyorum. Ve e, biraz senin başını ağrıtacak gibi duruyor. E, biraz başını ağrıtacaklar ama biraz seni zorlayacaklar, biraz sıkıntıya sokacaklar. E, bu konuda zaten sen haklı olduğunu ve konuşan kişilerin burada seni çekemediklerinden yalan yanlış laf, söz adını geçirdikleri durum her neyse zaten bu ortaya çıkacak. Biraz öfkene ve sinirine lütfen hakim ol derim bu dönem. Evet, e, bundan kaynaklı biraz başına biraz ağrılar girebilir, biraz zorlanabilirsin. Bel, boyun ve ciğerlerle ilgili biraz e, seni zorlayabilecek bir enerji hissediyorum. Bu enerji yaşadıklarından ama bu yakın zaman içerisinde en ağır geldiği için bu uğraşan kişiler senin aileni bilen, senin evine giren, çıkan insanların enerjisi olduğunu görüyorum. Ki e, bu dönem bu bel, boyun, yorgunluk, ciğerlerinde zorlama, sıkılma, uyku problemi, sıçrama, dişlerde gıcırdama gibi bir şeyler hissedersen daha önce buna benzer bir durumlardan dolayı Doktora da gitmiş olabilirsin ama bu sefer e, dikkat et, çünkü bu ağrılar, bu yaşadığın durumlar negatif enerjinin sen, senin üzerinde bir etkisi olacağını işaret ediyor. Çünkü burada bir şeytan suratı çıkmış. Bu kişilerde esmer tenlerde bir kişi olduğunda net olarak telveler bana yansıtıyor. Ama o kadar e, yaşadığın sıkıntıların etkisi üzerinde mevcut ki aslında sen bunu az çok hissediyor olabilirsin. Bu durum her neyse benim burada hissettiğim sanki bir iki bin sekiz ya da iki bin on bir ya sekiz gün ya sekiz hafta da olabilir, sekiz ay önce sekiz yıl da olabilir ama iki bin sekiz veya iki bin on bir gibi ben hissediyorum burada. Sizler ne yaşadıysanız, o yıllarda neler başınıza geldiyse siz çok daha iyi bilirsiniz. Ben kolektife bakıyorum ama unutamadığınız, böyle yüreğinizden söküp atamadığınız ve gerçekten e, sizde büyük bir etki, büyük bir travma etkisi olduğunu ve e, öyle bir acı, öyle bir zorluk, öyle bir durumlardan geçmişsiniz ki burada kayıplar olmuş, aile büyüklerinden dargınlık, yani belki öyle bir durumlardan sınanmışsınız ki sorun ve sıkıntılar. Şimdi bu dedim ya, yakınınızla ilgili tavırdan tavıra giren durumu da bağdaştırabilirsiniz. Bakın aslında bu iki bin sekiz veya iki bin on birin etkisi olabilir. Şu an daha çok bunu hissediyorsunuz. Bir zulüm gibi. Burada gerçekten katlana katlana gelmiş ki burada bir zulüm gibi gelmiş size. Sinirlerinizi yıpratmışlar, sabır edemiyorsunuz. Ama bu e, kulağınıza gelecek durumda lütfen e, tepkinizi göstermeyin. Zaten bu konunuz her neyse bu ortaya çıkacak. Sizin haklılığınız da ortaya çıkacak ama sizinle iki bin sekiz veya on birden beri uğraşıldığını görüyorum. Ben burada ne görüyor, ne hissediyorsam söylemek zorundayım sevgili arkadaşlar. Fal bakanlar da bilir ki bu beni rahatsız ediyor çünkü söylemediğim zaman. Evet. Çoğu zaman kayıplar olmuş, sorunlar ve sıkıntılar olmuş ama geçmiş, bir kısmı geçmiş ama bir kısmı da izler kalmış olduğunu görüyorum üzerinizde. Ve sinirlerin yıpranmış ve hane içerisinde birbirinize sabır edemiyorsunuz, birbirinize böyle tahammül edemiyorsunuz veya evladınız var ise birbirinize enerjileriniz çok da zıt geliyor olabilir. Yani tam iyi şeyler olacak, tam böyle bir alım satım olacak, tam böyle bir doğum haberi olacak, kutlama olacak. Anlatabiliyor muyum? Ben örnek de veriyorum. Ve tam böyle rahatladım, rahat bir nefes aldım, çok şükür dediğin şeyler olacakken hep sekteye uğradığınızı da görüyorum. Tam yüzün gülecek, işlerinizde, evladınızda veya da aile büyüklerinizde hep bir çatışma, hep bir aksilik. Ama ben bu dediğim gibi kötü enerjinin etkisi o verdiğim isim ve soy isimlerde de olabilir. Bu etki devam ediyor ama bir kısmı temizlenmiş. Aksilik çıkıyor ama bu aksilikler sizi yıldırmasın ama bir şans gelecek hanenin içerisinde gerçekten kurtuluşa ereceksiniz. Bu şans ilahi adaletten, ilahi adaletin kudretindendir ki senin dualarındandır ve e, bu çevrende yakın dost, böyle samimi, böyle e, heybetli bir kişinin de Gönüllü olarak hem maddi hem de manevi yönden sizlere yardımları olacak olduğunu görüyorum. Kapınız ummadık anda çalınacak. Burada bir yedi ve on sekiz rakamı çıkmış. Parayla ilgili, burada malla ilgili, akrabalar arasında yaşadığınız bir durumla da ilgili olabilir ki bu yakın zamanda sizi çok etkilemiş ya da eşinizin tarafından bilemiyorum ama bu e, tamamen durum her neyse, bakın mal, parayla, mülkle ilgili söz konunuz o neyse haklar elinize ulaşacak. Her şey Yüce Allah'ın iradesinde olduğundan dolayı sizin rızkınızı, nasibinizi ve hayırlı bir şekilde hayırlı bir gelişmeler ve müjdeli bir gelişmeyle bu Kasım ayının üçüncü ve dördüncü yarısında size ulaşacak sevgili arkadaşlar. Çünkü beklediğiniz bir belge var. Bir de belge bekliyorsunuz. Bir belge bu devlet kapısından olabilir, vergiden olabilir veya da tapudan olabilir veya da belgeyle ilgili her neyse uğraştığınız ve sıkıntı yaşadığınız durum, bununla da ilgili çok güzel bir göz aydınlığı ve bununla da ilgili elinize iki parça halinde bir para geçecek. Aslında dört ayrı yerden nasibiniz var. Dört ayrı yerden de şanslarınız var. Bu şansları ve bu nasibi de elde edeceksiniz. Çocuklarla ilgili hayırlı bir haber bekliyorsunuz. Hayırlı bir haber alacaksınız çocuklarınızla ilgili. Belki eğitim hayatında, iş hayatında veya da kariyer hayatında veya da e, burada durum sınavsa, eğer bir sınava girdiyse güzel bir sonuç gelecek ve ileriye yönelik kendilerinin adına planlar da yapacak. Bak bir, iki, üç, dört, beş tane destekçisi var. Üçü yürekten dua ediyor, ikisi de onun manevi yönden, maddi yönden de yanında ve çocuklarınız var ise, hayır benim çocuğum yok ama hanede kardeşim var ya da abim var ya da e, sevdik, e, sevdiğimin tarafından işte çocuklar varsa, kime niyet alıp dinlediyseniz çok güzel bir başarısı. Bu eğitim olabilir, kariyer olabilir. Çocuklarınızla ilgili çok güzel bir haber görüyorum. Çünkü burada bir Ç, bir de E ve K harfi, ayrıyeten de burada bir Y harfi yansımış sevgili arkadaşlar. Bu çocuklarla ilgili güzel haber sizin de yüzünüzü güldürecek ve destekçileri de çok sevinecek. Ama bu sınavdır, ama bu sınavı sonuçlandıracak. Ama bu bir işse işi de hayırlısıyla istediği yere girecek. Eğitimse eğitimini tamamlayacak, kariyerse kariyerini de. Çünkü bana sorduklarınız için ayrıntılı, detaylı anlatıyorum. Ama güzel bir sonuç elde edilecek ve planları var ve bu planlarıyla da inşallah yolları açılmaya başlayacak. Hangi konuya odaklandılarsa, niyetleri, hacetleri her neyse, belki de evlidirler, bir çocuk bekliyorlardır ama belki de bir çocuk haberi veya da bir e, birleşme haberi olabilir ama çok güzel bir haber gelecek olduğunu görüyorum.
Evet, fırsatlar var. Çok güzel bir fırsat var. E, şu an çalışmıyorum, işimle ilgili sıkıntım var, iş bulamıyorum diyorsun ama inşallah burada iki tane görüşme çıkıyor sevgili arkadaşlar. Bir sekiz, bir de on sekizine bir bakın derim. Bu son iki görüşmenizin arasında da bir ikilemde kalabilirsiniz ama sonuçta onaylanacak olduğunu da görüyorum. Bir M, bir de B harfi, ayrıyeten de burada Z harfi olan arkadaşlarım adınızda ve soy isminizde olabilir. İsminizde yoksa, soy isminizde yoksa da sadece iş arıyorum, iş bulamıyorum, e, tatmin etmiyor, bulduklarıma da içim ısınmıyor diyorsanız yine bir iki tane fırsat var. İkisiyle de görüşülecek ama ikisinden birine de bir karar verilecek. Küçük gibi gördüğünüz şeyler size ileride büyük fırsatları da getirecek. Ama e, gerçekten burası bereketli bir iş kapısı olduğunu da görüyorum. İş konusunda uğradığınız bir haksızlık, belki de bu farklı bir konuyla da ilgili uğradığınız bir haksızlık var ise bir kurtulma enerjisi istiyorsun. Gerçekten e, çok daha güzel bir plan yapmışsın kendinle ilgili. Belki işinde haksızlığa uğradın, belki hanende haksızlığa uğradın ama bu e, plan sizi bekliyor. Bu planınızın kapısı açılmış ve gerçekten e, hane içerisinde bir takım krizlere kadar da sebep olmuş, bir takım krizler de çözülecek ve inişli çıkışlı bir durum var ise hane içerisinde, belki eşinizle, belki evladınızla çok fazla gitgeller yaşadığınız aile bireyleriniz olabilir veya da yöneticileriniz olabilir ki burada bir kariyerle ilgili bir plan çıkıyor, bir terfi çıkıyor ama hayır ben kariyerimle değil ailemle kriz yaşadım diyorsan İnişli çıkışlı durumlar burada e, eşinizle yaşadığınız sıkıntıysa aile bireyleri öncelikleri siz olacak olduğunuzu ve çok fazla gitgeller yaşaması, ekonomik krizden, beklentilerinin karşılanmamasından ve ruhunun sürekli sıkılmasından ama nazarın çok enerjisi etkisi altında da olduğunu görüyorum. O koridor kısmı her neyse tamamen orası onları çok daraltmış ki oradan kaynaklı bir nazar da var. Çünkü e, burada gerçekten nazar haktır. Bir araştırın, bir bakın. İstemsiz veya isteyerek nazar edenler de olabiliyor. Ama bu durum öncelik olarak e, siz olacaksınız ve gelgitler yaşandıysa, krizler yaşandıysa iyileşmeler hane içerisinde başlayacak. Kontrollü davranılacak. Aslında istediğin sevilmek, sevdiğini hissetmek, burada huzur, bolluk, bereket enerjisi, gelecek kaygısına çok fazlasıyla girdiğini görüyorum ama sevgisini sana daha çok hissettirecek bir şifa enerjisi hanenin içerisine geliyor. Bir iki hafta veya bir iki gündür bir kafan karışık sevgili arkadaşım. Ya eskilerden bir dönüş mü aldın? Ee, burada bir konuyla ilgili bir kafan karışmış. Hem eski enerji hem de yeni bir enerjinin arasındasın ama e, benim hissettiğim sen yeniyi seçecek oldun. Yeni enerji sana daha hayırlı, daha bereketli gelecek ki zaten böyle de bir e, artık karar verme, radikal karar verme aşamasındasın. Vereceğin karar yahut her neyse de pişman olmayacak olduğunu da ayrıca sana müjdeleyebilirim.
Evet, e, hanenin içerisinde bir şifa enerjisi yine geliyor. Hastamız var, sizi yoran, sizi sıkan, gözyaşınıza sebep olan ve e, gerçekten inşallah e, Kasım ve Aralık Kasım ve Aralık ortası da olabilir ama hastanızla ilgili hayırlı güzel bir haber olduğunu sizlere müjdeleyebilirim. Ya Şafi ismi hürmetine Yüce Rabbim tüm hastalarımıza şifa versin. altı bin altı yüz altmış altı bin ayeti kerim hürmetine selamete ve feraha çıkartsın. Hayırlı gelişmeler, hayırlı fırsatlar, hayırlı taşınmalar, hayırlı ev alımları, hayırlı evlilikler nasip etsin. Ben sizlere çok dua ediyorum. Kalben ediyorum ama güzel gelişmeler var. Kul bittim der, Rabbim yettim der. Lütfen umudunuzu kaybetmeyin. Biraz e, burada tahammülsüzlükler yaşadıklarınızdan kaynaklı biliyorsunuz ki negatif enerji, nazar enerjisi e, gerçekten burada çok etkiliydi ama ilahi adalet hanenin içerisine şifa geliyor ve hanenin içerisinde sürekli hasta olup başı ağrıyan, yorgun düşen bir arkadaşın da inşallah şifalanıyorsun. Ve e, burada gerçekten hissedeceğiniz değişim enerjileri olacak. Bu dönem haberci rüyalarınıza dikkat edin. Özellikle burada Kasım on ve on beşinde uzun bir yola çıkıyorsun ve uzun bir yol gözüküyor. Bu yolda da hayırlı bir iş için gidiyorsun. Burada bir iş anlaşması, iş görüşmesi, bir kontrat, bir alım satım da olabilir ama sabrettiğiniz parasal konuyla ilgili bir şifalanma yaşayacaksınız. Bu dönem krediler, borçlar yavaş yavaş e, böyle yoluna girdiğini de göreceksiniz. Özellikle yirmi yirmi ikisi size neyi temsil ediyor Kasım bilemiyorum. Ama ben burada bir yirmi yirmi ikisini gördüm. Belki Kasım değil Aralık'tır. Bir bakın ama yıl bitmeden siz büyük bir sorunu, büyük bir sıkıntıyı uzlaşarak çözecek olduğunuzu görüyorum. Ve burada güzel bir gelişme, bir de adağınızı yerine getireceksiniz. Bir küs, bir barışık ilişki. Ay sesimin kusuruna bakmayın. <clears throat> Boğaz reflüsü maalesef yokluyor beni. Ee, bir küs, bir barışık olduğunuz bir ilişki, bir tıkanıklık, bir blokaj var ise, karma bir durumdan geçiyorsanız bu durumların iyileşmeye başlayacak olduğunu, ortalama belki üç hafta, üç yıl, belki de üç gün, üç haftadır bilemiyoruz. Belki de iki bin on üçten beri değil mi? Bir küs, bir barışık, bir git gel, böyle bir psikolojik, böyle bir dengesiz bir enerjiyle bir ilişki içerisindeyseniz artık emek verdim, artık uzun zamandır maddi manevi ben bu ilişkide elimi taşın altına koydum. Bir evlilik olsun, en nihayetinde evliyiz ya da bir huzur olsun diyorsanız da o huzur, o anlaşma, o bolluk, o bereket enerjisi yine geliyor sevgili arkadaşlar. Ama burada bir limonilik, bir küs, bir barışma var ise iyileşmeye gelecek ve evlilik yolunda ilerleyeceksiniz. <clears throat> Bunu net hissediyorum. Evlilikle taçlanacak olduğunu görüyorum. Evet, yalnız olan arkadaşlarım, Bir dönemi bitiriyorsunuz. Artık ufukta yeni bir enerji var ve iyi haberler, iyi tanıştırılmalar, dostluklar, çevrenin veya da girdiğin bir iş ortamında birine bir platonik bir hayranlığın var ise ani bir gelişmeyle bir arada böyle güzel bir iletişim oluşacak olduğunu da görüyorum. Aslında Kasım hem hareketli hem de tempolu, iletişimi bol bir ay geçireceksiniz. Ama bu kişi bir su ve toprak elementine mensup olduğunu ve kişi kumral tenlerde olduğunu görüyorum. Belki e, burada bir platonik olabilir. Yeni bir işe girdiyseniz yalnızsın. Belki çok aşırı sınandın, çok aşırı zorlandın. Ama bu enerji seni gerçekten etkisi altına alacak ve e, ufukta güzel bir haberleşme, güzel bir başlangıç, güzel bir iletişimler olduğunu da hissediyor ve sizlere söylüyorum. İnşallah dilerim Yüce Rabbim kalbinizin muradını versin. Yani burada ailenizden istediğiniz anlayış, sadakat, sevgi ve destek bir kapı sizin yüzünüze kapanmış. Ama bu kapı tekrardan yüzünüze kapanmış ama aileyle alakalı bir sorunmuş. Anlayış istemişsiniz. Ama bu anlayış size sağlanacak. Biraz böyle hafif kel kafalı, yuvarlak suratlı, açık bal köpüğü gibi, ela gibi olan gözleri, biraz da bıyıklı bir kişi çok sert konuşmuş, çok ağır konuşmuş, kalp kırıklığı hane içerisinde yaşatmış. Ama burada bir zeytin dalı uzanacak olduğunu da görüyorum. bir, iki, üç, dört tane çok güzel haberler var. Kuşun ağzında bu devletle veya da bir e, hukuki bir mevzunuz var ise inşallah bu konularla ilgili bir imza atılacak, bir beraat. Ayrıca de bir mahkemeniz varsa bir mahkemenin hakimin kalemi kırmasıyla bitecek ama sizin lehinize dönecek olduğunu da görüyorum. Sizleri çok seviyorum. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun. Benim videolarım zamansız zamanıdır. Ne zaman dinlerseniz kolektifin en yüksek hayrına o zaman baz alabilirsiniz. Sizlerden ricam kanala abone olun, beğeni butonuna basın ve güzel enerjiler gönderin. Alma verme dengesini burada sağlayalım. Benim hislerim bu yöndeydi. Her zaman hisleriyle hareket eden bir insanım. Sizleri çok seviyorum. Çok da dualar ediyorum. İnşallah herkes sevdiğine kavuşsun. İnşallah ayrı olan anne babalar kavuştursun evlatlarıyla beraber aralarındaki o buzlar erisin diyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.